Kurban olam tabip değme yarama, benim yaram başka, tıbbi değildir, tıbbi değildir. Çoktan uğradı ki zaman aşımına, dönüşü yok tabip değme yarama. Çoktan uğradı ki zaman aşımına, dönüşü yok tabip değme yarama. Gönlüm kapısını açtım davaya, aşkı çarptı ömür boyu cezaya. Bitmez bir yol düştüm çöle sahraya, dönüşü yok tabip değme yarama. Bitmez bir yol düştüm çöle sahraya, dönüşü yok tabip değme yarama. Kök saldı derinden garip gönlüme, sökmeyin kıymayın gonca gülüme. Sebep olan sürüm sürüm sürüne, dönüşü yok tabip değme yarama. Sebep olan sürüm sürüm sürüne, dönüşü yok tabip değme yarama.